Bugün 11 Nisan Pazartesi, A1 Capital'den herkese günaydın. ABD Hazine 10 yıllık getirisi Cuma günü Mart 2019'dan bu yana en yüksek seviye olan %2.73 seviyesine çıktı ki bu oran 2 hafta önce %2.15 ve bir ay önce %1.97 idi. Uzun ve orta vadeli vadelerdeki getiriler iç içe geçmiş durumda. Bu da yatırımcılar arasında bir kafa karışıklığının işareti. Küresel piyasalarda hisse senetlerinden tahvile enflasyon fiyatlamaları görülmeye devam ediyor. Kayıplar Asya Pasifik borsalarının geneline yayılırken Çin borsaları satışlara öncülük ediyor. ABD vadelilerde sabah saatlerinde ekside açılış sinyali veriyor. Petrol fiyatları geriliyor. WTI ham petrol %2.3 düşüşle 96 dolara inerken Brent petrol de aynı oranda düşüşle 100 doların hemen üzerinde alıcı buluyor. Çin İstatistik Kurumu verilerine göre ülkede üretici fiyat endeksi yıllık %8.3 artış kaydetti. Tüketici fiyatlarındaki yıllık artış ise %1.5 ile %1.4'lük ekonomist beklentisinin üstünde gerçekleşti. Bu haftanın yurt dışı gündeminde ABD Mart enflasyonu, ECB'nin para politikası kararı ve Mart ayındaki ABD perakende satışları ön planda yer alırken, yurt içinde ise cari denge, sanayi üretimi, para politikası kurulu faiz kararımız, Mart merkezi yönetim bütçe verileri bulunmakta. BIST 100 endeksinde özellikle geçen hafta banka hisselerinde güçlenen alımların sanayi sektör hisselerinden bankacılık sektörüne geçişlerin başladığını gösteriyor. Mevcut görünüm 2406 zirvesinin de kırılabileceğini gösterirken 2406 zirvesinin kırılması halinde endekste haftalık bazda 2500-2520 bandını üst direnç noktaları olarak hedefliyor olacağız. Endekste son yükseliş kanalının alt bandı konumunda olan 2320 seviyesi ise haftalık bazda ilk destek noktası olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, bol kazançlar.